Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar gece saat on bir olmuş. Vallahi uykum var. Uyumayacağım. <laughs> seksen milyon elmasım var çünkü. Aslında yüz on milyon elmasım vardı arkadaş. yüz yirmi milyon mu? yüz otuz milyon falan elmasım vardı. dört tane üç petim kaldı. Geri kalan eşyalarımı sattım. Şu an değeri yüz kırk üç milyon mu? yüz kırk üç milyon değildir. Daha fazladır. Çünkü şu an e, bin dört yüz altmış beş tane de blok var arkadaşlar. yirmi iki milyonluk da blok aldım. Bir tane üç petim eksik, o da yan hesabımda. Onu da saymadım. Arkadaşlar seksen milyon elmasım var şimdi. seksen milyon elmasla çöp alacağım. Bildiğiniz seksen milyon elmaslık çöp alacağım. Bilginiz olsun. Çünkü çöpte katlanma oranımız daha fazla. Daha daha fazla. Normal böyle huge pet alacağımı çöp alacağım. Çöp satacağım. Hani video başında nasıl çöplerle bu yerlere geldiysek. Şimdi çöplerle katlama yapacağız. Şu şekilde ilerleyeceğim ben. Direkt ben bir blok alacağım. Hatta oyunun bir tık sesini açayım. Hı. Evet, şuradan hızlı hızlı ilerliyorum. Biraz blok toplayacağım. Hızlı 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 blok toplayacağım. Hızlı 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 hızlı. Ya üç tane blok için de çağırmazsın beni ya. Evet, sizde blok varsa alabilirim. Video izleyen arkadaşlar toplu bir şekilde yüz tane, iki yüz tane, üç yüz tane. Evet, bana hediye gönderen bir arkadaş var. Buna teşekkür ederim. Adamsın. Kova göndermiş. Kafamızdan aşağı geçeriz artık. <laughs> Evet. Şuradan bir daha basayım. Evet, on tane pinata var. Pinata alayım mı diye düşünüyorum ama ben şu yirmi tane Lucky Block alayım. Pinata alınır mı ya? elli dört K'dan bilmiyorum ya. elli dört K'dan belki yükselir ama yükseleceğini biliyorum. Bir yüz K'ya falan çıkacağını biliyorum ama bilmiyorum şu an alınır mı alınmaz mı? Toplu bir şekilde olsa belki değerlendirirdim ama ben de oğlum ne yapıyorum burada ya? Aha, sıkıştık vallahi. Oğlum ne yapacağız? Lan sıkıştık. Çömelme yok mu oyunda? Neyse böyle devam edelim. <laughs> Adamlar bizi gömdüler lan. Evet, bunu da yüz elli K'ya aldım. Başka neyimiz var? Evet, çok da böyle mükemmel eşya satan yok burada. Server değiştireceğim. İşte yüz tanesi bir nokta altı milyon, tanesi on altı K'ya denk geliyor. Yani bir burada yüz K'nın da elli K'nın bir aramanın bir anlamı yok. Çünkü bizim karımız büyük olacağı için bu kadar da büyük bir zararda değiliz. Arıyorum. Evet, şurada on üç K'dan koymuş. Alalım. Evet, başka da satan var mı? John, ne diyorsun bro? Koyuyormuş biz, düşünsenize on bin tane falan. Ne bu? dört nokta doksan sekiz. dört milyon beş yüz K. Neyse salla gitsin. Lan biri bağırıyor.
<laughs> Oğlum çok komik değil mi? Lan bağırma lan. Bu mu acaba? Bu mu acaba? Çığlık atıyor, korktum. yirmi bir milyon diyor. Oha kardeşim, oha. Artık büyük satıcı olduk ya. Artık büyük satıcıyız aga. Aga artık büyük satıcıyız. Ulan yoldan geldim, bugün ikinci videomu çekiyorum. Ben niye gidip yatmıyorum acaba? Evet, şu arka tarafta toplu satanlar var galiba. Evet. yüz tanesi. Ya abim yapma ne olur. Şuna bak ya. Şu fiyata bakar mısınız arkadaşlar? yedi yüz elli K'lık şeyi bir nokta iki yüz elli milyona koymuş. Ya normal kendi fiyatını koy ki alayım. Alayım yani. Almak için geliyorum ben. Çıldırtıyorlar beni ya. Vallahi billahi böyle satanlar var mı? Gençler bak, siz böyle satmayın lütfen. İnsanları gıcık etmeyin. elli tanesi iki yüz K, iki yüz kırk beş K. Artık kurtarmıyor ya bak. Kendi parasını kurtarmıyor ya. Ucuzdan ucuzdan satıyorlar. <laughs> Evet, on sekiz tanesi hmm, yetmiş iki K alınmaz. K. Tamam, on K'nın bir lafı olmaz. Şunu alayım. Evet, şunları da aldım. Yeter ki düzgün bir şekilde satın. beş K'nın on K'nın lafı yok. Olmaz da. Ama sen kalkıp da bir milyonluk şeyi yirmi beş milyona koyarsan üç tanesi kırk beş K. Al hadi. Evet, on beş K Lucky Block. Hmm. Başka ihtiyacı olan alsın da. Evet, onu da ihtiyacı olan alsın. Bizim burada başka bir Lucky Block satan yok. Ben tekrardan server değiştiriyorum. Aha, yüz elli tanesi iki milyon. Aldım. Evet, gayet güzel kar ettik. Gayet güzel kar ettik. <laughs> Ulan buna bayağı ucuza koymuş ya bu çocuk. Diamond yediye yedi mi altı mı oluyor bu? iki nokta iki milyon. Yani bilmiyorum, kitapların değeri düşebilir mi ya? Zaten düşebildiği kadar düştü aslında da. otuz yedi tane sekiz yüz K. No. Biz bayağı kar ettik ya. Ne kadar aldık? yüz elli tanesini iki milyon aldık. Harika. Harika. Süper. Arkadaşlar ben bunu alıyorum iki nokta seksen beşten. Bir tık böyle yumurtamız olsun. Çünkü çok fazla elmasımız var. Harbi harbi çok fazla elmasımız var. on iki milyon, on bir milyon. Hmm. Neyse böyle bir tık da elmas biraz da eritelim. Belki yarın üç milyona satarız onları. üç yüz K, dört yüz K elmas kar. Arkadaşlar bunu da alıyorum ben.
Evet. Şimdi ben bir Pro Server'e geçeyim. iki nokta yetmiş iki A alalım. Bak iki nokta altmıştan satıyor. Şunu alalım. Başka altmış altı tanesi bir milyon. Alayım ben. Zaten bir milyonmuş. Evet. Oğlum yüz tane büyük taşı açayım mı lan bu videoda? Ha? Yapayım mı lan? Sizin için yapayım mı? Bir tane huge pet değerinde ama bir tane yüz tane, oha lan altı buçuk milyonmuş. sekiz buçuk milyona satıyor. Yürü git lan. Bak bütün, bütün hevesim gitti mesela bak. Benim bütün hevesim gitti. Ben burada şimdi yüz tanesini alacaktım altı buçuk milyon olsaydı. Hemen açacaktım videoda. Hem eğlenecektik böyle gırgır şamata muhabbet. Büyük ihtimal zarara girerdik de. <laughs> Bir tane royalty falan çıksa var ya, üf, güzel kar. Bin tane açacağım bir ara bak. Hatırlatın bana, biner biner açacağım. Biner biner. O günler de gelecek kardeşim. Biner biner. Kim kime biner bilmiyorum ama. <laughs> Ben diyorum ki benim adım Geros'sa, benim adım Geros'sa altını çiziyorum gençler. Etkinlik bittiği zaman şu on beş K'lık Lucky bloklar yirmi beş K'ya otuz K'ya çıkacak. Ki bu iki üç ay sonra, iki üç ay sonra bunlar yüz elli iki yüz K'ya çıkacak. on tanesi bir milyon. Da dalga mı geçiyorsun lan sen, tokatlarım çocuk ha. Evet. Ben biliyorum ki bunlar bir milyonu bulur. Evet, dokuz yüz elli beş, dokuz yüz yetmiş iki. A piyasası alalım. Thank you so much bro. İşte nakit paramızı böyle biraz bir eritmiş olduk. Çok fazla nakitte gezmek istemiyorum ya. Hemen yani bir anda böyle cüzdanım kaybolabilir. <laughs> Alalım bunları, üç milyondan satarız. iki yüz K kar ederiz. iki yüz K'la biraz böyle bir blok daha alırız falan filan. Ya aslında almak istemiyorum da. Neyse alalım hadi. Aldım ya. Para da fazla böyle kaynamasın arada. Şunu alayım mı? dört K'dan. Yok ya, bundan büyü taşı çıkıyor ya. Büyü taşları çöp. Yine hep aklıma geliyor büyü taşlar ama büyü taşlar şu an çöp. Bakın şimdi bir şey desem yapar mısın? Bis <laughs> Bismillah. Bismillah der misin? Okey. What do you mean?
I am Müslüm. Adam Müslüm'müş lan. <laughs> Elhamdülillah. Adam Müslüm'müş lan zaten. Adam Müslümanmış. O adamsın desem anlamaz ki. Allahu Ekber. <laughs> Gecenin saat on ikisinde. Lan bırak peti. Oğlum burada e, İslam için savaşıyoruz lan. Bırak ne peti lan. <laughs> Evet. Allahu Ekber. Allahu Ekber kardeşim. Biz burada İslam için İslam'ı yayıyoruz. Adam kalkmış orada abi petim pet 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 diyor ya. Please everything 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 diyor. <laughs> Ne oldu abi diyor. <coughs> İmana geldim. İmana geldik. İmana geldim. Okey, al sana pet. Al lan tospa. Al sana bu petten de vereceğim. Ah. Ah takak, takas yapak mı? Bu da ahlıyor oğlum. Kafayı mı yediniz ya? Yapak. Tamam kanka bir sal beni. Şimdi Türk kardeşim Mikail bana ahli. Allah ekber. Oğlum Mikail bunu mu vereceğim ben? Oğlum ben trade kabul ettim seninle. Trade. Amin. Allahu ekber. Amin. <laughs> Amin. Ee, şimdi kardeşim ne tradesi yapacağız? Kurbanlık varsa alayım. Gençler artık yani e, otuz beş milyon nakitimiz kaldı. Buna kaç milyon gem verirsin? Kaldır onu. Kaldır onu. Ben sana hediye vereceğim. Tamam, bu kardeşime hediye verelim. Evet, bu çocuğun büyük ihtimal eşyası yok. Ben buna şu şeyleri vereceğim. Şu yüz K diyor da bunu al ya. Al şunu, iki yüz tanesini iki yüz K ediyor. Al şunları. Ondan sonra başka ne verelim? Dur kanka dur. kırk sekiz K bu ediyor da bunları sal. Şunları al. Al bunları. Bu kalsın, bu bana hediyeydi. Hediyeyi unutmadım kardeşim. Beni hala izliyorsan seni seviyorum, adamsın. Evet, başka ne vereceğim? Bekle. Bir tane egzotik pet. Oha oha, gerçek mi? Lan oğlum gerçek tabi lan. Ne sandın? beş tane titanimiz yok ama. Ah, yüz yedi kalık da bu. Yumurta veremem.
Evet, başka altmış K diyor bunun tanesi. Bir tane de bundan vereyim. Çocuk mutlu olsun. Şundan. Abi kimse bana böyle vermedi. Gerçek mi bu? Al lan işte. Ben Geros abinim oğlum ya. <laughs> Çocuk nasıl mutlu oldu ya. <laughs> Evet, insanlar mutlu etmek güzel bir şey. Evet. Adamsın. Arkadaşlar video buraya kadardı. Bildiğiniz üzere Discord'umuzda huge pet çekilişi var. Onu göstereyim ben size. Durun. Discord'umuza gelen kardeşlerim. Nerede lan bu? Evet. Oğlum lan gece on ikide ne yapıyorsun lan? Allah aşkına ne yapıyor? Gece on ikide ne yapıyorsunuz oğlum? iki kişi burada ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Şimdi burada arkadaşlar huge pet çekilişi var. yüz seksen kişi katılmış. Oğlum daha dur lan. Bir saat oldu daha açalı. Kaçta açmışım? Yok, üç saat olmuş. Evet, burada huge pet çekilişi var. Bu konfetiye tıkladığınızda huge pet çekilişine otomatikman katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı zamanda da Gerosland'da da bir tane huge pet çekilişi var. Şu an onun reklamını yapmak istemiyorum. Yoruldum. Harbiden yoruldum. Gerosland'da da bir tane huge pet çekilişi var. Ondan sonra bir, bir sonraki videoda ayarlayacağım. Abi eline sağlık arkadaş, onu bir şeyler söylüyor ama arkadaş gönder falan diyor. Şu an gönderemem canım benim bebeğim. O kadar çok fazla şey isteme benden. Aynı zamanda arkadaşlar Discord'umuzda huge pet çekilişi var. Şurada da elmas çekilişi var. Burada elmas bak. Şurada elmas, tamam mı? Burada da huge pet çekilişi var. Hatta şöyle bir şey yapayım. Bak bir önceki huge pet çekilişinde kazanan çocuk var ya. Şu Kaju'ya mesaj attım, bakın cevap vermiş mi? Vermemiş. Oğlum ben sana huge pet attım. İnsan bir der ki Geros abi der. Teşekkür ederim der. Bak burada attığım huge pet arkadaşlar. Bak şurada göstereyim ben. Attığım huge pet nerede lan? Ana görükmüyor vallahi. Aha. Geros kazıkladı. Ah. Evet, bir önceki videoda vardı. Gidin onu izleyin. Tamam mı? Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu videonun sponsoru Geros'a teşekkür ederim. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun gençler. İyi geceler. Ben şu an hala uyukluyorum. Bunu daha yarın editini yapacağım. Oğlum bir çekil lan, videoyu bitireyim. Yeşil çocuk. Ha, çocuk bir şeyler diyor ya. Aa, burnunu kırmış. Burnu ne tatlı lan, ayıcık var. Burnunda ayı var. İyi ki varsın demiş. Oo, sen de kardeşim. Sen de kardeşim.